Merhaba, Breaking News İngiliz sitesinden altıncı seviye haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte altıncı seviye, seviye yeni bir haberi okuyacağız ve birlikte Türkçe'ye çevireceğiz. Çeviriye başlamadan önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Mobil nokta İngilizce Instagram sayfası bana ait bir Instagram sayfasıdır. Oradan da gerek çeviri anlamında gerekse İngilizcenin diğer yönleriyle ilgili güzel paylaşımlar yapıyorum. Mobil nokta İngilizce Instagram sayfasında takip etmeyi e, unutmayın diyorum. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için şunu da söyleyelim. Breaking News İngiliz sitesinin internet adresi de budur. E, bu internet adresine gidip e, sağ taraftaki butonlardan altıncı seviye haberlere tıkladığınızda en üst sırada bu haber karşınıza çıkacak. Haberimizin başlığı şöyle: Ultra Processed Food Linked to Cancer Risk. Ultra processed aşırı işlenmiş demek. Process işlem yapmak demektir fiil olarak. Processed ondan sıfatlanan ed ekiyle türetilen bir sıfattır. Tire ile birleştirilmiş bir e, ikili bir sıfat görüyoruz burada. Ultra processed olunca da aşırı işlenmiş yiyecek oluyor. Linked to cancer risk. Burada da bir reduction söz konusu. Aslında burada pasif bir yapı var. Ultra processed food is linked to cancer risk. E, aşırı işlenmiş yiyecekler e, kanser riski ile ilişkilendiriliyor, ilişkilendirilir anlamında. Ama pasif yapının burada e, is'i yutulmuştur. Normalde is linked pasif bir yapı olması gerekiyor. Açılımı bunun. Haber başlığımız demek ki aşırı işlem görmüş yiyecek kanser riskiyle ilişkilendiriliyor şeklinde bir başlık. E, tarih de burada, yani yayınlanma tarihi Eylül'ün on ikisi iki bin yirmi iki, seviye altı. Further light has been shed. Şimdi shed light ışık tutmak demek. Burada da bir pasif yapı var. Present perfect'e ait bir yapı. Ee, daha fazla ışık tutuldu. Further light öznemiz bu. Daha fazla ışık. Has been shed, shed dökmek, tutmak e, demektir. Daha fazla ışık tutuldu. Present perfect olduğu için has var, been var ve fiilin üçüncü hali var. Neye daha fazla ışık tutuldu? On the possible dangers of, muhtemel tehlikelerine daha fazla ışık tutuldu. Of un neyin? Eating ultra processed food. Aşırı işlem görmüş yiyecekleri yemenin muhtemel tehlikeleri üzerine daha fazla ışık tutuldu. Yani bu konu daha fazla araştırıldı. A new study, yeni cümlemizin öznesi bu, yeni bir araştırma. Present perfect aktif bir cümleyle karşı karşıyayız. Has revealed, açığa çıkardı. Burada da bir that var ki, aşağı, açığa çıkardı ki, consuming food such as sausages, frozen pizza, ready to eat meals, sodas and cakes.
Can increase the risk of cancer, heart disease or an earlier death. Evet, şimdi tabii açığa çıkardı ki dedikten sonra, that'ten sonra bir yan cümle başlıyor. Onun da öznesi bakın nereye kadar gidiyor. Consuming food such as sausages, frozen pizza, ready to eat meals, sodas and cakes. İşte can'e kadar olan kısım özne. Consume tüketmek demek. Ee, sosis, frozen pizza, dondurulmuş pizza, ready to eat meals, hazır yiyecekler, sodalar ve e, pastalar, kekler, kekler. Öznemiz bu. Şimdi fiile geçiyoruz. Can increase, artırabilir. Neyi artırabilir? The risk of cancer. Kanser riskini saymaya da devam ediyor. Heart disease, kalp hastalıkları riskini or an earlier death ya da daha erken bir ölüm riskini arttırabilir. Ultra processed food, yeni cümlenin öznesi ultra processed food. Aşırı işlenmiş yiyecekler ya da ultra işlem görmüş yiyecekler. Fiile geçiyoruz. Includes, içeriyor ya da içerir geniş zaman. Ne içeriyor? Products, ürünler içeriyor. Peki nasıl ürünler? Burada bir e, sıfat cümlecinin reduction'ı yapılmış, indirgenmiş. Which are made olacak. Which ve are yutulmuş. Nasıl ürünler? Which are made in factories. Fabrikada yapılmış ürünler. From, peki neyden yapılıyorlar? From ingredients, malzemelerden yapılan, fabrikada malzemelerden yapılan yiyecekler. Şimdi that'le de bu malzemeleri, bu içeriği, bu muhteviyatı açıklayacağız. That are largely or entirely made in a laboratory. Ki bu muhteviyat, bu yiyeceklerin muhteviyatı, içeriği are largely or entirely made. Burada geniş zaman bir pasif yapı var. Büyük çapta ya da tamamen yapılıyorlar. Nerede yapılıyorlar? In a laboratory. Yani laboratuvarda yapılıyorlar. Onlar, işte bu yapılan e, içeriği kastediyoruz gene. They are added with things like, bu yiyeceklere ilave ediliyor. Bakın burada pasif yapı var. Onlara ekleniyor. They are added with things. Nesneler ekleniyor. Like gibi, ne gibi? Preservatives, koruyucular. Flavor enhancers, e, tatlandırıcılar, lezzet arttırıcılar. Enhance arttırmak demek. Colorings, renklendiriciler, sugar, şeker and fats ve yağlar ekleniyor. The research was conducted, simple past tense, pasif bir cümle bu. Araştırma yürütüldü. Conduct yürütmek, yönetmek, idare etmek demek. Araştırma yürütüldü. On üzerinde, ne üzerinde? Over two hundred thousand people.
iki yüz bini over rakamlardan önce geçik anlamına geliyor. Geçek insan üzerinde yürütüldü araştırma. Nerede peki? In the U S A, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Over a twenty-eight year period. Peki ne kadar sürede yürütüldü bu araştırma? yirmi sekiz yıllık, e, yirmi sekiz yılın üzerinde gene bir over var. Üzerinde bir süreç içerisinde yürütüldü araştırma. Researcher, Researcher Doctor Feng Zhang, araştırmacı doktor, doktor Feng Zhang said, söyledi. Burada bir aktarmalı anlatım başlanıyor reported speech. Bir that olabilirdi ama yutulabilir, yutulmuş. Neyi söyledi? Men who ate a lot of ultra processed food, e, yani çok miktarda aşırı işlem görmüş yiyecek yiyen insanların insanların e, food, tabii erkekler kastediliyor burada, erkeklerin, yani men'i öyle almak lazım, araştırma olduğu için bu. E, had a twenty-nine percent higher risk of developing bowel cancer. Ha, yani bu insanların yüzde yirmi dokuz oranında percent higher, daha yüksek riske, had vardı burada, sahip olduğunu. Ne riskine sahip olduğunu? Of developing bowel cancer. Bowel bağırsak, bağırsak kanseri e, ne yakalanma riskine sahip olduğunu yüzde yirmi dokuz oranında daha fazla. Tabii e, burada develop geliştirmek anlamında. Develop İngilizce'de birinci anlamı geliştirmek ama mesela fotoğraf tab etmek, hani e, negatifinden fotoğraf üretmek anlamında da kullanılır. Burada da bünyenin bağırsağın kanser geliştirmesi anlamında develop'u kullanmış. Ultra processed foods, e, ultra işlem görmüş, aşırı işlem görmüş yiyecekler. Make up a growing proportion of the food we eat. Make up oluşturmak demek, oluşturuyorlar. Neyi oluşturuyorlar? A growing proportion, giderek artan bir oranını oluşturuyorlar. Neyin peki? Of var burada. Of the food we eat. Yediğimiz yiyeceklerin. The W H O, Dünya Sağlık Örgütü, says, söylüyor. Gene bir that olabilirdi burada. Çünkü söylüyor, söyledi olduğu zaman bir reported speech başlıyor demektir ama yutulmuş that. They account for, account for karşılık gelmek demek. Onlar karşılık geliyorlar. Yani oluşturuyorlar. Around two thirds of calories. Ee, yaklaşık, around burada yaklaşık demek. Kalorilerin üçte ikisini oluşturuyorlar. In the diets of American children and teenagers. Amerikan e, çocukları ve ergenleri, gençlerinin diyetinin üçte ikisini oluşturuyor bu yiyecekler.
Doktor Zhang, e, Zhang said children, Doktor Zhang söyledi. Gene bir that olabilirdi burada. Reported speech'e geçiyoruz buradan. Aslında Türkçe'ye çevirirken Doktor Zhang diyeceğiz. Şu said'den sonrasını komple toparlayıp söyledi diyeceğiz. Doktor Zhang, children who ate ultra processed food gained weight more quickly than those who ate a more nutritious and well-balanced diet. Doktor Zhang, e, çocuklar burada tanımlanmış, aşırı işlem görmüş yiyecekleri yiyen çocukların aldıklarını, gain weight kilo almak demek, e, kilo aldıklarını söyledi. More quickly, daha çabuk kilo aldıklarını söyledi. Than, kimden? Burada karşılaştırma yapısının than'idir bu. Those, şu çocuklardan. Those gene diğer grup çocukları kastediyor. Hangi çocuklar peki bunlar? O da relative clause'da tanımlanıyor. Those who ate a more nutritious and well-balanced diet, daha besleyici ve daha dengeli bir diyet e, yiyen, yani besinler yiyen çocuklardan. She said, o şöyle söyledi, doktorumuzdan bahsediyoruz burada she diyerek. Tırnak içerisinde bu sefer e, that burada olmaz çünkü tırnak içerisinde direkt ağzından çıkan cümleler veriliyor. Americans consume a large percentage of their daily calories. Amerikalılar consume, Amerikalılar özneydi, consume fiilimiz tüketmek, tüketiyorlar. Ne tüketiyorlar? Nesneye geçiyoruz. A large percentage of their daily calories. Günlük kalorilerinin, their daily calories, büyük bir e, oranını, percentage yüzdesini from ultra processed foods, aşırı işlem görmüş yiyeceklerden tüketiyorlar. She gave advice, o tavsiyede bulundu. On burada dair anlamına geliyor. Neye dair tavsiyede bulundu? How people can look after their bodies better. Ee, insanların nasıl nasıl bakabileceklerine dair, their bodies, vücutlarına, yani sağlıklarına nasıl dikkat edebileceklerine dair, better, daha iyi kendilerine bakabileceklerine dair, through their diets, diyetleriyle, diyetleri yoluyla. She said, o şöyle söyledi. Gene that yok burada. İki nokta var. Çünkü direkt ağızdan çıkan cümleyi tırnak içerisinde verecek. We should consider, bizim düşünmemiz, tasarlamamız gerekir. Consider o anlamda. Substituting ultra processed foods. Substitute değiştirmek demek. Yani futbol izleyenler varsa aranızda mesela yedek oyuncu sahaya girerken de altında İngilizce substitute yazar. Ee, aşırı işlem görmüş yiyecekleri değiştirmemiz, değiştirmeyi düşünmemiz, tasarlamamız gerektiğini söyledi.
Ne ile değiştireceğiz? Onların yerine ne koyacağız? With unprocessed, işlem görmemiş, or minimally processed foods ya da minimal ölçüde, en az ölçüde işlem görmüş yiyeceklerle in our diet, diyetimizdeki. Ne için peki? For cancer prevention, kanseri önlemek için. And ve for the prevention of obesity and cardiovascular diseases ve obezite ve kardiyovasküler hastalıkları engellemek için. Haberimiz burada sona eriyor. Mobil nokta İngilizce Instagram sayfasını takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.